Vajinismus tedavisinde yeni yöntemler. Vajinismus, cinsel ilişkiye girememe, cinsel birlikteliğin sağlanamamasıdır. Psikolojik ve fiziksel nedenlere bağlı gerçekleşebilir. 10 kadından birinin yaşadığı ve ülkemizde de çok ciddi anlamda bir cinsel sağlık problemini oluşturmaktadır. Vajinismus tedavisi doğru ve akılcı yöntemlerle yapıldığında hastalar hem kısa sürede sorunu çözmekte hem de herhangi bir cinsel hayatlarında ya da evlilik hayatlarında negatif bir etkilenme olmadan bu işten kurtulmaktadırlar. Vajinismus tedavisinin temelinde psikolojik etmenler yattığı için bu yöntemlerimizin başında tabii ki cinsel terapiler, bilişsel terapiler yer almaktadır. Bununla birlikte fiziksel gerçek kasılmaların tedavisinde parmak egzersizi kullanmadan, vajina içerisine herhangi bir uygulama olmadan yaptığımız akılcı tedavi yöntemleri ile vajinismus artık çok daha hızlı ve kolay çözülmektedir. Vajinismus tedavisinde Türkiye'de ilk ve kliniğimizde uyguladığımız elektromanyetik sandalye yani sihirli sandalye tedavisi ile vajinismus artık 3 gün gibi bir sürede ve vajinal kasların tamamen rahatlamasıyla sonuçlanmaktadır. Vajinismus tedavisi doğru şartlar altında yapıldığında her iki çift için de yeterince kolay ve yüz güldüren bir tedavidir. Vajinismusla ilgili bilgi almak ya da sizde de bu hastalıktan herhangi bir şekilde şüphe duyma durumu varsa bizlere tüm yollardan ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.